Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. Ben hiç oynamadım ve yükledim. Neden böyle bir video çekmiyorum? Hiç Red Ball videom yok. Hep Brawl Stars falan. Brawl Stars'ta artık yani 47 karakterim oldu. Arkadaşlar bak, ben çıkarıyorum, karakter geliyor. Çıkaramıyorum, karakter geliyor. Oğlum ben çıkaramıyorum diye bir şey yapıyor. Neyse.
Kopartma.
Yarımı değil ki. Yaram değil. Dudağımda bir şey var. Arkadaşlar ilk karemiz. Öldürdüm. Arkadaşlar bu arada size gözüm o kadar odaklanmıyor. Ben bakamıyorum. Şimdi arkadaşlar. Hop bam. Hop. Kaç. Arkadaşlar bilmiyorum, Brawl Stars çekiyorum. Canım bir Red Ball istedi.
İyi ocak yavaş yavaş.
Red Ball çekmek istediğim için ben de seviyorum Red Ball'u yani.
Ne kadar baygın kaldın? Birkaç saat.
Ama kaç gündür yüklemiyorum.
İyi. Ne oldu? Girmemiz gerekiyordu. Acelemiz vardı. Ben de seni içeri
Arkadaşlar hop bam. Arkadaşlar bu arada hiç ölmedim.
Bana alışkınım zaten.
Sizin için ölmemeye çalışıyorum. Gelsene gelsene.
Ne yapıyorsun?
Benim şuradan yıldız alayım.
Fırtınanın etkisi azaldı. Merak etme, 40 mil daha var.
Bum bum.
Bir gün daha beklememiz gerekmez mi? Senin bir günü daha olmayacak.
Arkadaşlar. Oh be. Sonuna geçtik. Lan dur, yıldız mı vardı orada? Yok. Oo, burası çok zor. Burası çok zor. Harbi çok zor. Ben önceden buradan buna takılıp takılıp duruyordum. Yok, burası değil. Daha o gidiyor madem. Bazen gidiyorum, biraz zor yapıyorsun. Şimdi oradan onu atladık. Checkpoint'imiz var. Arkadaşlar bu arada gözüm o kadar odaklanmıyor. Arada bir size bakıyorum. Bakmaya çalışıyorum. Bazen daha çok oyuna odaklanıyorum. Bilmiyorum için. Şu kutuyu çevir. Şu inşallah üzülmez şu ya. Şu Red Ball var ya, çok üzülüyor. Ağlak bir çocuk.
Kanka sen çık en iyisi. Bir dakika lan, ben bunu zaten öldüremez miyim? De ben bu taşın üstünden nasıl atlayacağım? Ben gelsem kendime. Yok.
Sence bize ne olacak?
Baştan başla. Lan!
Yani bizler işte. Uygarlığımız, bütün
Checkpoint almıştım ama.
İnsanoğlu geçen buzul çağını atlattı.
Arkadaşlar sesi gel bitirmiş vallahi oyunu.
Eminim bunu da atlatmayı başaracak.
Bizim de yani ormanın derinliklerine kadar falan gelmemiz lazım.
Her şey hatalarımızdan ne öğreneceğimize bağlı.
Da biz boss'u çok zor yeneceğiz. Ben daha zor bunları öldürüyoruz.
En azından ben bu şansa sahip olmak isterim.
Şu ana kadar hiç ölmedim.
Bu saatten sonra bize bir şey olmaz.
Arkadaşlar takılıyorum. Yıldız alalım.
Ben seni kastediyordum.
Yuvarla şunu. Hop sen git. Sen düşersin şunu.
Jack, senin pek fazla şansı yok.
Dur lan tatlı. Hop. Bam diye kutuda geçer. Hop. Hop. Uçtuk. Geri geldim. Arkadaşlar öldüm. Reklam geldi, o yüzden durdurmak istiyorum. Arkadaşlar. Eğer bunda ölürsek video bitti. Arkadaşlar ölürsem oh. İki canımız kaldı. Çok dikkatli. Oh, hadi su geldi. Su geldiyse bittik. Sen git, sen geç. Sen de geç. Taş.
Olumlu.
Gelmemek için.
Sonunda açılıyor.
Hop geçtik.
Şu an Avrupa üzerindeyiz. Günlerdir ilk kez kara parçaları görüyorum.
Hop. Ne zaman geçeceksin? Oho, daha biz bunu bekleyeceğiz. O bana geliyor, ben ona. Lan. Sakın düşmememiz lazım. Sol kanka. Arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Boğa. Boğa gelme boğa. Şimdi kara oldun sen. Değil mi? Tövbe ettim estağfurullah.
Bir de o suların çekilmesi gerekiyor.
Ya gelsene.
Su doluyor orada. Bir de onun gıcıklığı var.
Arkadaşlar arada bu kamerayı kaldırmak zorundayım. Hakkımıza bakıyorum. Arkadaşlar benim normalde okula gitmem lazım. Ama gitmiyorum. Çünkü karantinadayız. Yani karantinada olmam biraz video çekmiyorum yani. İstesem belki çekerim ama karantinada olduğum için işler güçler var videolardan. Ne oldu?
İt it it. Hop. Arkadaşlar bu arada öldüğümüz zaman tekrar dolacağı için ben ne yapıyorum acaba? Hop sakın. İt hızlıca. Arkadaşlar biz nerede kaldık? O nerede kaldı? Hop. No. 10. bölümde boss var. Galiba. Gel oğlum. Gücü.
Kütüphaneye daha ne kadar var?
Ben şunu bırakayım.
Kütüphane
Hop. İyi şeyini kırdık.
tam burada.
Öl. Hoppa. Hop. Pa.
Çok izlenecek.
Hop. Hop. Öldü. Arkadaşlar ben bu arada buraları zor geçiyordum önceden. Ben abimle oynuyordum bu oyunu.
Ne açtın?
Çok zorlanıyordum yani buraları geçmekte. Hep abim yardım ediyordu. Lan! Arkadaşlar son hakkımız. Haydi ya. Gitti, nereden başlattı? Ölürsek biz bittik arkadaşlar. Video mecbur gidecek. Çok dakika olmayacak yalnız. 2 dakikalık mı ne olacak? Olsun. Olsun. Video çektim en azından. O geç. Sır. Sakın. Hop. Arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Hop. Son anda sıyırdım. Hayır. Of hareket. Of. Arkadaşlar hareketi gördünüz mü? Lan. Son. Yok alamam. Ay ya. Size geldi yapıyor, ben de yapıyorum. Şimdi bizim bu çekicinin üstüne çıkmamız, oturmamız lazım. Tabii biz bu çekicinin üstüne sakın. Oh. Kalbime iniyordu. Vallahi de billahi de gitme lan araba. Sen ne yapışacaksın oraya? Ben de seni alacağım. Bunun içine atacağım. Sonra bizim
Boşuna geldi. Köpeğimiz boşuna geldi.
arkadaşlar
Zaten fırtına yok.
Tabii başardım.
Ne oldu?
Sen de şampiyonum derken videoyu çektin.
Unuttum oğlum ben çektiğimi.
Hadi sadece.
Her şey tabletimde hafıza dolu değil.
Arkadaşlar video bitti. 10, 11, 12, 13, 14, 15 mi? Arkadaşlar biz 15'e mi geleceğiz? O az kalmış. Buraya da az var. Buraya az var. Buraya çok yok. Oha.
Sayın Başkan, az önce Jack Ball'dan kısa dalga radyo yayını.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Hakkımız bitti. Ve hoşça kalın.
Yaşayanlar.